Afiyet olsun gençler. Vay kankalarıma bak benim be maşallah.
Servisleri.
İki tane, iki, bir taneyi götürdü, iki tane, iki maşallah maşallah maşallah. Bence Viyana dışının en iyi hamburgeri arkadaşlar. Evet.
Viyana'nın da.
Yani herkese şiddetle şiddetle tavsiye ediyoruz. Muhteşem. Değil mi Volkan'ım? Ben de.
Bence harika.
Ama bu da yakıyor. El yakıyor, el yakmıyor, mideye çok iyi geliyor. <laughs> Reklamla. Oo, soğuk mezemiz de geldi.
Geçen ablalar geldi, övdük o kadar bari.
Yani lütfen.
<laughs> Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Vallahi teşekkürler.
Yani bomba. Evet. Dur aşk. Evet, aşk kitabı geldi. Bizim minnoşlar da oyun peşinde. Biz çok değişik bir yere geldik Selen.
Evet ya.
Çok farklı bir yerdeyiz. Hiç gelmediğimiz McDonald's'tayız. Ama bugün saçlarım yakıyor.
Aa.
Bugün saçlarım on numara oldu. Mirror House T L. Teşekkür ediyorum. Elinize kolunuza sağlık kızlar, kızlar, kızlar. Sürekli kullanıyorum. Bugün çok mutluyum ya. Saçlarımla. Saçlarım çok güzel oldu saçlarım. Aşkım hoş geldin.
Şımarmadan çeksene kere.
Ay sen ciddi, ben şımarık. Bak o yüzden iyi anlaşıyoruz aşkım. Değil mi bir tanem?
Ha bunu internete atalım.
Ha?
Hadi bunu
Bunu da internete atacağım, hiç sıkıntı yok. Birimiz şımarık, birimiz efendi. Değil mi?
Elimizde sigara.
Hayır canım, sigara yok. Kötü kötü alışkanlıklarımız, alışkanlıklarımız kesinlikle yoktur.
Kamu spotu.
Kamu spot. Evet, sigara içmeyin. Sağlığa zararlı. Bol spor, bol su, sağlıklı yaşam, sağlıklı yemek. No sigara. Değil mi Selen? Bak bu arı da hala dolanıyor etrafta bak bak.
Su yarım saattir vermedi. Evet ya.
Allah Allah.
Kahve yapıyor yarım saattir.
E, bedava veriyor ondandır.
<laughs> Parasız olunca böyle anneciğim.
Araya girdim.
<laughs> Başkası.
Başkasının sırası vardı. Ben seyrediyordum içeride sizi.
Olsun.
Ama Elmira sen de o şeyin üstüne çıktın gördüm. Öyle yapma bir daha.
Ben de yapma dedim Elmira'ya.
Evet.
Hı, ben
Yani ya, ya, o demiş yapma yani.
Doğru demişsin. Onun üzerine öyle çıkılmaz. Orada in aşağı diye bağırırlarsa korkarsın.
Deyin bakalım göreyim sizi. Hadi bir şeref turları bakayım. Hadi koştur.
öğrettim ona bak şimdi yapıyor.
Babanın gösterdiği yer.
Bak. Bak ne yapıyor.
Volkan dayı.
Ama dikkat edin, demin bardakları kırdı.
Nasıl?
Dedim onu şut çekme zannettim.
Ne bunu ya?
Evet, bardakları kırdı.
Evet. Pastaları attık. Ağzımızı şurada.
<laughs> Geçen gün arı, arı soktu dudağımıza, şimdi de.
Bunu antrenmanda öğrettiler mi onlara slalom malslalom onları?
Hı hı.
Aha geç, şey yap, onu yapıyorlar.
Sakın oraya atmayın. Cam var arkanızda. Hayır. Cam var arkanızda.
Kaç, kaç, kaç.
Aşk adamı inletir, dert adamı söyletir.
Sayende aldım derdi derdindeyim. İnsan kendini unutur, yandıkça yanar da kor olur.
Kolay gelsin gençler. Elmi yardım etsin sana. E siz açacaksınız, bilmiyorum artık. Sizin işiniz. Bakalım hepsini bir yapıştırın göreyim ben sizi. Hadi bakalım. Süpersiniz. Devam böyle. Evet. Çalışkan çocuklarım benim. Yavaş yavaş defterlerinizi yırtmadan. Aferin size. Sizi tebrik ediyorum ikinizi de. Gençler. Allah. Alaz'ı pek hızlı gördüm. Alazcığım. Hiç konuşmuyorsun benimle. Elmira maşallah jet hızıyla devam ediyor.
Ama yapsak bitecek.
Hadi maşallah. Hadi be, yaptınız mı? Vallahi tebrik ediyorum. Sizi bitirdiniz ha. Aferin.
Başlamadık mı?
Vallahi süpersiniz. Bak beş dakikada bitti, gördünüz mü? Kırın mırın ettiğinize değmedi yani.
Mikro fazlası burada. Bir kere işten
Yerim ben seni.
Emirhan.
Ne? İçmek zorunda değilsin. Şaka yapıyorum aşkım.
Sen tut bakayım şöyle.
<laughs> Servis Bülent'ten bugün arkadaşlar. Muhteşem kahvaltımıza. <laughs> Hoppa.
Sen alsın oradan. Sen de seviyor musun? Şöyle alalım.
Teşekkür ederiz. Oo. Evet, herkese afiyet bal şeker olsun. Güzel bir pazar kahvaltısı. Bizim minnoşlarla minnoşlarla. Ne haber gençler? Aa, Elmi nerede? Aa, Elmi de burada. Bana da dondurma var mı? Dondurma var mı? Teşekkür ederim. Aa, çok güzel dondurmanız. Çok teşekkürler. Teşekkür ederim. Diyorum, tamam.
Yandıkça yanar da kor olur. Ateşsiz yaktın beni, derdindeyim. Aşk adamı inletir, dert adamı Şu an kesiliyor bana. Oldum derti derdindeyim. İnsan kendini unutur, yandıkça
Evet oğlum. Çok hamaratsın maşallah. Çok hamarat gördüm seni yine Alaz Usta. Ay maşallah maşallah. Hayda.
Adamı söyletir, sayende oldum derti
<laughs> Neden zor?
İnsan kendini yandıkça yanar da kor olur.
Olsun annem, yıkarız. Çok mu zor? Yorulmuş görünüyorsun sen.
O daha yeni bak.
Daha yeni mi başladın? Hadi bakalım aslan kral.
Daha sen tam git sen tam gittin ben başladım.
Evet süperiz ya. Vallahi. Allah. Hadi bakalım. Hadi büyük değil mi Alaz?
Hayır anne, neden tane küçük kullanmıyorum biliyor musun?
Evet. Neden bir söyle bakayım.
Yamulabilir.
Ha, o yüzden anladım.
Bakar mısın? Neredeyse bu kırıldı.
Evet bakar mısın?
Hani dedemler gelecek mi?
Bilmiyorum, uğrayacakmış dedi. Dedi.
Dedemin yalanı olmaz.
Dedenin yalanı olur mu canım? Asla olmaz. Dede uğrayacağım derse uğrar. Hadi bay bay, kolay gelsin küçük kral senin.
Şimdi şey yapıyoruz.
Aşkım. Bilmiyorum. Efendim.